Dilda'nın mutfağından herkese merhaba. Bugün size 5 dakikada hazırlayacağınız pratik mi pratik mükemmel bir lezzetle geldim. Ne yufkası var ne de açılacak elde bir hamuru. İçine birkaç malzemeyle, evde bulunan birkaç malzemeyle harika güzel bir börek tarifiyle geldim. Hadi yapımına geçelim. Bütün hepsi evde bulunan malzemeler. 3 tane yumurtamız var. Karıştırma kabına ilk olarak yumurtaları kırıyoruz. Hiç karıştırmaya uğraşmadan üzerine bir bardak yoğurdumuz var. Bir çay bardağı zeytinyağımız var. Onları ekliyoruz. Üzerine baharatlarımız var. Baharatlarımız 1-1,5 tatlı kaşığı arası tuz. Siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir çay kaşığı kadar karabiber, bir çay kaşığı kadar da pul biber. Ben kendi inisiyatifimle bir çay kaşığı kadar da toz sarımsak kullandım. Ama bunu kullanmak tamamen size kalmış. İyice bir karıştırıyoruz. Tamamen karıştığına emin olduktan sonra da üzerine ilk önce ununu, daha sonra da 100-150 gram arası beyaz peynirimiz var. Yumuşak beyaz peynir. Onu ben elimde şöyle bir ufaladım. Biraz büyük kalmasını istiyorum. Siz isterseniz rendeleyebilirsiniz. Ama böyle ağza geldiği zaman peynir parçacıkları çok hoş oluyor doğrusu. Gördüğünüz gibi elimle şöyle bir ufalıyorum. Ve yine bir hafif karıştırıyorum. Daha sonrasında da 5 tam orta boy rendelenmiş patatesimiz var. Onlar için aktarıyoruz. Ve 500 gram da ıspanağımız var. İnce ince doğranmış. Onları hafif karıştırdıktan sonra da ıspanağımızı yarım yarım ekliyoruz. Ve tamamen karıştırıyoruz. Aslında bu kadar basit. Üzerine kaşar rendesi bir su bardağı kadar kaşar rendesi, yaklaşık 100 gram kadar, 150 gram kadar. Yine üzerine sizin inisiyatifinize kalmış ama bir tatlı kaşığı kadar çörek otu, bir tatlı kaşığı da susamı karıştırıp tekrar böyle hem börek görüntüsünü yakaladık hem de gerçekten harika bir lezzet kattı, tat kattı. Gördüğünüz gibi ıspanakları altlı üstlü böyle karıştırıyorum. Bütün hepsi tamamen harmanlandıktan sonra yağ 2 yemek kaşığı kadar yağı böyle tepsiye sürüp üzerine bu karışımı aktarıyorum. Hemen üzerine kaşarlarını ve çörek otunu veriyoruz. Daha sonrasında da 180-190 derece alt üst ayarda fırında hiç önceden ısıtmadan Fırına veriyoruz ve kaşarların sadece kızarmasını bekliyoruz. Hiç pişer mi diye korkunuz olmasın. Gerçekten hızlı bir şekilde pişiyor ve inanılmaz bir börek tadı yakalıyorsunuz. Hem çok pratik hem de hiç hamurla veya başka hiçbir şeyle uğraşmanıza gerek yok. İnanın bana, misafirleriniz geldiğinde bile çay olana kadar çok rahat bir şekilde yapabileceğiniz bir tarif. Hiç gözünüz korkmasın. Tadına gelince de çok beğeneceksiniz. Ispanak sevmeyenlere de bence bu tarifi yedirebilirsiniz gibime geliyor. Artık evde kalmaktan, karantina günlerinden, yemek yapmaktan sıkılan bütün arkadaşlarıma gelsin bu tarif. Harika, pratik bir lezzet. Her şey hazırlandı. Üzerine kaşarlarını serpiştirelim. Daha sonrasında da isteğe göre çörek otu ve susam karışımını serpiştiriyoruz. Tekrarlıyorum, 180-190 derece alt üst ayarda önceden ısıtılmamış fırına veriyoruz. Mümkünse alt katlara doğru. Çünkü o zaman yukarıda kaldığında üzeri çok çabuk kızarıyor. Daha sonrasında da dilimleyerek servis ediyoruz. İşte böreğimizin bütün yapım aşamaları bitti. Artık bir fırına vereceğiz. Yaklaşık 30 dakikada üzeri altın sarısı kızaracak ve misler gibi bir börek kokusu saracak evinizi. Videomuzu izleyen ve tarifimizi deneyen herkesten yorumlarını, fikirlerini bekliyorum. Dildan'ın Mutfağı'na abone olmayı, bildirim ziline tıklamayı, bizi Instagram sayfamızda da Dildan'ın Mutfağı'ndan takip edip desteklemeyi unutmayın. Sevgiyle kalın. Başka bir tarifte görüşünceye dek hoşça kalın.